Hah, buldum.
Sen bir salaksın.
Öyle mi?
Ne olacak yalnız kalınca, ne yapacaksın?
Ne?
Ben senin niyetini anladım. Yalnız kalmak için insanları kendinden uzaklaştırmaya çalışıyorsun.
Ben yalnız kalmam kızım. Etrafımda hep birileri olur.
Şu alaycılığını yara bandı olarak kullanıyorsun. Böylece yaralarını örtüyorsun. Beni orada bıraktığında ben ne hissettim biliyor musun? Tek, çaresiz. Şu an senin hissettiğin gibi. İnsanlara ceza keserek senden nefret etmelerini istiyorsun.
Ne yapacağız şimdi? Öpüşecek miyiz? Gerçi <laughs> alarm sesiyle fantastik olur.
Defol git.
Çok sert. Oo.
Kendine gel artık.
Bana bir tane daha vursana.
Al.
Oo.
Sen pisliğin tekisin.
Öyleyim, yeni mi anladın?
Git buradan ya.
Ya bence çok romantikti.
Bak, şimdi seni yavaşça bırakıyorum, tamam mı? Sakin ol, korkma. Kapıyı da geriyorsun. Sakin ol, sakin ol, sakin, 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 sakin. Köpeğin burada olmadığını düşün, tamam mı? Başka bir yerdeymiş gibi.
Ya bir sus. Allah Allah, ne düşüneceğim başka? Köpek oradan öyle bana bakıyor, hırlıyor. Bir şey diyeceğim. Sen kıskanç mısın hakikaten?
Yo. Hayatta kıskanmam ben.
Kuzenin öyle demiyor ama.
Ya adam sarhoş, sarhoş.
Bağırma.
Adam sarhoş. Her dediğine inanalım mı? Allah Allah.
İnanacağım tabii. Kuzenin o. Ali yani.
Geliyorlar da. Atla sırtıma, hadi atla.
Geçemem zaten üstüne çıkmadan.
Arkadaşlar bir sürpriz var. Dikkat edin. Merhaba.
Ne yapıyorsunuz burada gençler?
Artık biraz ciddiye alır mısın ya? Karakoldayız Ali. Annem, babam burada. Gecenin bir vakti.
E tamam, gelmeseydiniz o zaman. Annen de gelmeseydi ben mi dedim size gelin diye?
Ali. Yeter artık. Tadını kaçırdın. Yeter kardeşim, yeter.
<laughs> Ne?
Ne istiyorsun sen?
Dayak. Savaş beni dövsene.
Ali. Yapma kardeşim hadi. Yapma. Hadi kendine gel hadi.
Oğlum senle ben aynıyız lan. İkimiz de sokak köpeğiyiz oğlum. Ben alıştım, sen de alış.
Ben senin gibi güçsüz değilim Ali. Kendime acımak istemiyorum. Sen de öyle yap.
Güçsüz. Oğlum. Bir sene boyunca Melisa yüzünden evden çıkmadın lan sen.
Ali. Zorluyorsun bak. Zorlama kardeşim.
Şş, beyler. Karakoldayız abi, sakin ol.
Ali gerçekten artık yeter. Bak haksızsın işte.
Kanka sen ne diyorsun?
Aynı çıkardın diyorum kanka.
Bravo. Bravo. E tamam işte bak. Ali'nin ne kadar adam olduğu konusunda herkes anlaştığına göre gidebilirsiniz. Vallahi gidin.
Ne dedin sen? Emin misin? Bizi istemiyor musun?
Evet istemiyorum. Evet sizi istemiyorum. Gidin. Yani beni avutmaya çalışan, bana böyle acıyan gözlerle bakan kimseye ihtiyacım yok. Benim kimseye ihtiyacım yok. Tamam mı? Oo, peder geldi.
Şikayetçi olmayacaklar. Yani çıkabilirsiniz tabii özür diledikten sonra.
Kızlar hadi komiserin odasında sizi bekliyorlar. Hadi Nazlı. Savaşçım hadi.
Yani özür falan yok.
Ali'cim sen gelmiyor musun?
Siz çıkın.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.